Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Rüyada Bakara suresi görmek, özür dilerim. Arkadaşlar, Allah'ın ayetini görmek gerçekten çok güzeldir. Yani Kur'an çok büyük mutluluktur rüyada görürseniz. Rüyada Allah'ın ismini görürseniz bu çok büyük mutluluktur. Hazreti Peygamber'i, diğer peygamberleri görürseniz çok büyük mutluluktur. Bakara suresinde görürseniz, diğer sureleri de görün. Hepsi mutluluktur arkadaşlar. Yani bir kurtuluşu, bir müjdeyi, bir iyiliği ya da birçok iyiliği, zenginliği, güzel olan her şeyi sembolize eder. Rüyada işte diyelim ki En'am suresini gördüm. Rüyada Sübhaneke'yi gördüm, Ettehiyyatü'yü gördüm, Gulhu'yu gördüm. Bunun bir ayrımı var aslında. Hani çünkü size Yasin suresi ya da Ayetel Kürsi, Ayetel Kürsi, bunlar daha güçlü dualardır, ayetlerdir. Ayrımı var da sonuçta hepsi aynı arkadaşlar. Yani hepsi iyiliğe, güzelliğe yorulur. Allah ve Allah'la ilgili olan şeyler asla kötüye yorulmaz, kötü de değildir arkadaşlar. Budur. Allah kimseye zarar vermek istemez. Sizin başınıza gelenler kendi ellerinizle işledikleriniz dolayısıyladır. Görüşürüz, hoşça kalın.